Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arın. Bugün G T A beşte bulabildiğimiz bazı havuzlara gireceğiz ve onların içine bakacağız. Hadi başla. Miraç. Ee, şu an bu arada Miraç oynuyor oyunu. Ben çekiyorum. Bu havuzun içi düz sade. Bu kadar gereksiz bir içerik. Neyse.
<laughs> Vakit geçsin.
Biz şimdi bir havuz daha bulacağız. Bir, bir havuz daha bulacağız.
Gidelim.
Arkadaşlar burayı bulduk. Çok güzel bir havuz.
Altına bakalım.
İçine bakacağız. Ee, kanka D bir ile dalıyor. Dalınıyor. Hmm, bir saniye. Tekrar bir çıkıp atlasana havuza.
Niye dalamadı?
Arkadaşlar G T A'yı biz uzun zamandır oynamadığımız için biraz tuşları unuttuk.
Okul var.
Dur.
Neyse tamam, biz girdik bir.
Bir dakika.
Yeterli.
Tutsana şunu bir. Gel yanıma. Böyle bir şey.
Ha, altı da böyle.
Evet arkadaşlar, altı da böyle. Görüyorsunuz. Ee, neyse biz bir havuz daha bulalım. O da videonun sonu olsun.
Son değil ya.
Neyse bir tane daha buluruz.
Bakarız bulabildiğimiz kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir havuz bulduk. Dalınca...
Bu çocuk havuzu ama dalınacak yok.
Evet, bu böyle bir şey yani. Dalınmayacak kadar kısa.
Bir dakika bakalım, yanlarda havuz yok.
Güzel. Son havuzumuza geçeceğiz birazdan. Arkadaşlar burayı bulduk. Çok güzel bir ev bulduk burada.
İçeride insan varmış. <laughs> Camdan atladılar lan.
Havuzu yok. Bu kadar güzel bir evin havuzu yok.
Belki var.
Şaka gibi. Ve arkadaşlar son havuz. Dal kanka.
Bunda da dalınmıyor arkadaşlar.
Kanka tut bir.
Bu da küçük havuz arkadaşlar.
Ee,
Çevrede başka havuz yok. Çok güzel evler var da.
tekrar deneyeceğim. Ya abi. Vallahi unutmuşum tüm tuşları ya. Neyse. Evet arkadaşlar böyle bir havuz. Böyle yani. Evet arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Miraç videonun sonuna biraz aksiyon ekledi. <laughs> Neyse.
Kaç.
Görüşürüz ve bay bay.